Bir teori videosuyla çıkıyorum. Ve elimde sağlam kanıtlarım var. Sevgili dostlar, bildiğiniz gibi Arka Sokaklar'ın 600. bölümünde üzücü bir olay meydana geldi ve Ali düşmanın attığı füze sonucu öldü olarak gösterildi. Peki ya gerçekten öldü mü? Arkadaşlar, bizce cevap kesinlikle hayır. Yani Ali ölmedi sevgili takipçilerimiz. Sebebine gelince ise, Ali bu dizideki en eski 3-4 karakterden biri. Dizinin ilk bölümünden beri dizinin içinde olan birisi. Bu şekilde basit bir ölüm ile veda etmeyecektir Arka Sokaklar ailesi Ali'ye. Eğer Ali gerçekten ölmüş olsa böyle yüzü bile gözükmeden ölemezdi arkadaşlar. Zaten bu fotoya bakınca da ekipin suratından öyle çok da büyük bir üzüntü gözükmüyor. Peki Ali ölmediyse ne oldu? Arkadaşlar, Ali ilerleyen bölümlerde bize kalırsa diziye kesinlikle geri katılacaktır. Bu ya operasyon gereği bir uygulamadır ya da karakteri canlandıran Alp Korkmaz ile alakalı bir durumdur. Yoksa dediğimiz gibi böylesine Amiral Kalesi bir karakterin diziden bu şekilde basit bir ölümle uğurlanması pek mantıklı değil bizce. Fakat biz ne olur ne olmaz şu ihtimali de cebimizde tutalım. Ali Pınar'ı aldattığı için seyircilerden gelen tepki üzerine diziden gerçekten de ayrılmış olabilir. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama bu çok düşül bir ihtimal bize kalırsa. Eğer şöyle bir özetlemek gerekirse arkadaşlar, bizce Ali ölmedi. Bir süre dizide gözükmeyecek ama tam ihtiyaç olduğunda dürbünlü tüfeğiyle ortaya çıkacak. Ve bu bilgiyi şimdilik Pınar'a söylemeyecekler. Ama Ali'nin ölmediğini Rıza Baba, Hüsnü, Mesut biliyor kesinlikle. Bakalım tahminimiz doğru çıkacak mı, merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler hepinize. Sizlerden ricamız kanala abone olup videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Aynı zamanda sizce Ali öldü mü, yorumlarda fikirlerinizi